Kan şekerimiz yüksekse ne oluyor? Bu hemoglobinin yapısına yapışıyor bu şeker ve bunun şekerlenmiş, yani glikozillenmiş bir yüzdesi, oranı oluyor. İşte bunu da aslında genel olarak şekerimizin geride bıraktığımız son 3 ayda hemen hemen ne seviyede olduğunu tahmin etmemize yarıyor bizim bu test. Dolayısıyla bu belli seviyenin altındaysa burada aslında son aylarda iyi kontrol edilmiş bir şeker hastalığıyla karşı karşıyayız diyebiliyoruz.
O zaman tabii ki diğer faktörler ayrı tutulmak üzere şeker hastalarına implant yapılabilir ve zaten yapıyoruz da.
Evet.
Önemli olan risk faktörlerini iyi değerlendirip minimize etmek.
Evet. Kesinlikle.
Artı bir şey daha ekleyelim. Ağızdaki diğer periodontal sıkıntıların hepsinin çözülmesi lazım.
Evet.
Yani şu bölgeye implant yaptıracaksa bir hasta ve şeker hastasıysa buradaki çürükler, diş eti rahatsızlıklarının tamamen düzeltilmesi. Bütün hastalarda böyle ama şeker hastalarında çok daha fazla önemli.
Evet.
Artı bunun yanı sıra profilaksi de yine cerrahinin durumuna göre düşünülebiliyor.